Almanca gitmem kardeşim. Selamünaleyküm, hoş geldin. Ne oldu benim basın kartım?
Devletin başına devlet gelecek. Devletin başına devlet gelecek. Devletin başına devlet gelecek. Devletin
Hürmetle karşılıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Devam et.
Sağlık Eski Bakanı Sayın Osman Durmuş, Merkez Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Halil Öztürk, Merkez Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ömer Demirel, Ülkü Ocakları Genel Başkanı, çok kıymetli hemşehrilerimiz, ziyaretleriyle ilçemizi şereflendiren saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey'i konuşmalarını yapmak üzere takdim ediyorum.
Devlet gelecek! Devletin başına devlet gelecek!
Başına devlet gelecek. Devletin başına devlet gelecek.
Çok muhterem Yahşihanlılar, aziz vatandaşlarım, kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. 30 Mart 2014 Pazar günü yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinin çalışmaları maksadıyla Başkanlık Divanımızın değerli üyeleri, milletvekili arkadaşlarımız ve Merkez Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber il il dolaşmaktayız. Bugün Kırıkkale ilimizde bulunuyoruz. Kırıkkale Merkezi Seçim Bürosu'nu açtıktan sonra Keskin'e geçmiş, şimdi de Yahşihan gelerek buradaki seçim büromuzun açılışını yapacağız. Öncelikle 30 Mart 2014 seçimlerinin milletimize, bütün siyasi partilerimize ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Muhterem arkadaşlarım, aziz Yahşihanlılar, bu seçimler 1394 seçim çevresinde yapılıyor. 30 büyükşehir, 51 il olarak, geri kalan ise ilçe ve belde belediyeleridir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu seçimlere her yerde giriyoruz. Kendi adaylarımızla giriyoruz. Ve Milliyetçi Hareket Partisi bu seçimi çok önemsiyor. Ancak hiçbir partiyle ittifak yapmıyoruz ama hangi partiden olursa olsun, bugüne kadar hangi siyasi çalışmanın içerisinde bulunursa bulunsun, Türkiye'nin bugünkü şartları içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber olmayı ve sonuç almada katkıda bulunmayı düşünen kim varsa aramıza hoş geldiniz diyorum. Başımızın üstünde yeri olsun diyorum.
Sağ olun. Muhterem arkadaşlarım, 30 Mart seçimlerine 44 gün kaldı. Bu 44 gün sonra yapılacak olan seçimler sadece belediye başkanımızı, belediye meclis üyemizi, il genel meclis üyemizi seçmekle kalmayacak. Türkiye'nin geleceğini de belirlemede önemli bir rol oynayacaktır. Dolayısıyla bu seçimler daha farklı bir anlam yüklenmektedir. Onun için bütün arkadaşlarımızdan hangi partiden olurlarsa olsunlar hiçbir mazeret ileri sürmeksizin mutlaka 30 Mart'ta sandığa gitmeli, oyunu kullanmalı ve milli iradenin yüksek katılımıyla tercihler ortaya çıkmalıdır. Eğer bu böyle olmadığı takdirde her konu istismar edildiği gibi seçimlere katılımın düşüklüğü ve katılanların şunlardan olduğu ve onlar da bakın yine bir milli irade olarak mevcudu koruduğu ve tercih ettiği gibi medya aracılığıyla her türlü yalan dolan içerisinde bulunabilirler. Bunu önlemek lazım. Türkiye AKP'nin aldığı %51 oyla temsil edilmiyor. Türkiye 76 milyondur. Her biri birbirinin kardeşidir. Böyle bir durumda %51'i var kabul edip %49'u hiç saymazsanız bu zaten demokrasiyle bağdaşmaz. Bu seçimlere gölge düşüren bir bakış açısıdır. Bunu ortadan kaldırabilmek için yüksek bir katılım yapmak lazım. Yani 76 milyonun içerisinde toplam seçmen ne kadarsa onu sandığa götürebilmeyi başarmalıyız ve böylelikle de bugünkü siyasi iktidarın Türkiye üzerinde kurmak istediği oyunları bozmalıyız. Değerli vatandaşlarım, ülkemiz iyi yönetilmiyor. Türkiye'de 11 yıldır tek başına bir iktidar vardır. Fakat 11 yıllık iktidar döneminde Türkiye birçok yönleriyle önemli sıkıntılara girmiştir. Türkiye'de kriz vardır. Türkiye'de bunalım vardır. Türkiye'de kamplaşma vardır. Türkiye'de kargaşa vardır. Türkiye kaos içerisindedir. Bu 11 yıllık iktidarın dönüşüm ve değişim anlayışı içerisinde Cumhuriyet'in 90. yılında Cumhuriyet'in tüm kazanımlarını reddeden milli değerleri ve Manevi değerleri tahrip eden yaklaşımlarıyla Türkiye bu hale gelmiştir. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi %51 oyla iktidar olmuşsa, bu iktidar Türk milletinin güzide evlatları tarafından var olan bütün siyasi partileri yok farz edemez. Bu iktidar sadece 2002 yılından bu yana Türkiye'de ne yapılıyorsa biz onu yapıyoruz diyemez. Ve Türkiye'de Türk milleti adını niye kullanmak istemez? Milliyetçiyim diyor yeri geldiği zaman. Ülkücüleri kandırmak için yeri geldiğinde ağlıyor. Yeri geldiğinde ise kafatasçı, ırkçı, haydut, katil diye de suçluyor. Yani işine ne gelirse onu yapmaya kalkıyor. Şimdi ilkokullarda Türk antının okunmasının ne mahsuru vardır? Veya Türkiye'nin muhtelif yerlerinde levha halinde yazılmış binalarda, resmi binalarda bulunan her yerde ne mutlu Türkiye'm, Türkiye'm sözü, Türk'üm sözü sizi niye rahatsız ediyor? Resmi kuruluşların başında bulunan Türkiye Cumhuriyeti yani TC'yi kaldırmakla sen nereye varmak istiyorsun? Türkiye'yi 36'ya bölerek milleti birbirine düşürmenin kime ne faydası olacak? Bütün bunlar anlaşılıyor ki Türkiye'yi bilinmeyen bir yöne doğru sürüklüyor ama Orta Doğu Projesi eş başkanı olması sebebiyle de bir odaktan Orta Doğu için projelendirilmiş, programlanmış ne varsa onları uyguluyor. O sebepten dolayı bu iktidarın gitme zamanı gelmiştir. Bu iktidar Türkiye'yi karma karışık etmiştir. Tüm değerleri tahrip etmiştir. Cumhuriyeti inkar etmiştir. Ve Türkiye'de etnik çatışma ve mezhep ayrımıyla ülkeyi bölmeye, parçalamaya yönelik gafilce uygulamalar yapmaktadır. İşte şimdi PKK'nın cesaretlenmesiyle birlikte dün açıklama var. Türkiye 2014 yılında özerklik yılı olacak. Yani 2014 özerklik yılı olacak diyor.
Bunu Kandil'den bir ihanet içerisinde olan gafil de evet özerklik yılı ilan edilecek ve mutlaka ne pahasına olursa olsun özerkliği ilan edeceğiz diyor. İşte Suriye'de gördünüz, iç çatışma var. 130 bin Suriyeli hayatını kaybetmiş. 1 milyonu aşkın, 2 milyona yaklaşan bir Suriyeli değişik ülkelere göçmüş. 700 bini de Türkiye'de bulunuyor. Güneydoğu Anadolu'daki terör olayları şimdi Suriye sınırında kendini gösteriyor. Orada PKK'nın benzeri olan PYD Suriye'de 3 kantonlu Batı Kürdistan özerk yönetimini kurdu. Kimse de itiraz etmiyor. Şimdi ise ondan cesaretlenerek Sayın Başbakan'ın Diyarbakır'ı ziyaret ettiği sırada bir tane şarkıcıyla Kuzey Irak yönetiminden bulunan Barzani'nin gelerek orada beraberce Kürdistan sözünü kullanıyor. Şimdi de o sözün arkasından Kuzey Kürdistan'dan bahsediliyor. İşte biraz evvel 2014 yılı özerklik yılı olacaktır derken hattı zatında Diyarbakır'da Kuzey Kürdistan özerk yönetiminin kurulması için gayret gösteriliyor. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz 1000 yıldır kardeşlik içerisinde yaşıyor. Kardeşlik hukuku hakim olmuştur. Etnik temelli bir çatışmayı kabullenmiyor. Mezhep temelli bir çatışmayı kabullenmiyor. Birlikte bir arada yaşamayı arzuluyor milletimiz. Ama dış güdümlü bir hain çete Türkiye'yi bölmek için her türlü gayreti gösterirken bugünkü iktidar demokratik açılım zırvasıyla Türkiye'yi PKK'yı cesaretlendirecek uygulamaların içerisine giriyor. Demokratikleşmeden bahsediyor, insan haklarından bahsediyor veya daha değişik kavramlar kullanıyor. Bazı aydın çevreler de bu kavramların cazibesine kapılarak bugünkü demokratik açılım zırvasını destekliyor. Farkında olmadan 1000 yıllık kardeşliği bozmak için bir kardeş kavgasını sebebiyet verecek yanlışlıklarda bulunuyorlar. O sebepten dolayı biz 1000 yıllık kardeşliğimizi korumalıyız. Bu ülkede yaşayan kökeni ne olursa olsun her biri Türk milletimizin aziz evladıdır. Bir Türk-Kürt çatışması ülkeyi bir yere götürmez.
Onun için bugünkü iktidarın bu demokratik açılım zırvasından ya vazgeçmesi lazım veya eğer buna devam edecekse mutlaka iktidardan uzaklaştırılması lazımdır. Öbür taraftan ekonomik yönden sorunlarımız çok. İşsizlik bir yanda, açlık bir yanda, yoksulluk bir yanda, gelir dağılımındaki adaletsizlik bir yanda, tarım kesimi, işveren, esnaf, memur her yönüyle sıkıntı içerisinde. Türkiye böylelikle bir 11 yılı doldururken şimdi bir de 17 Aralık günü bir bomba patladı Türkiye'de. Yoksulluk ve rüşvetin bütün derinliği, uçurumu, yoğunluğu ortaya çıktı. Bir hükümetin 4 tane bakanının çocuğu yolsuzluk ve rüşvete adı karışabilir mi? İran'dan gelmiş 29 yaşındaki ne üdüğü belirsiz bir adam, altın kaçakçılığı yapan bir kişi Türkiye'de 4 tane bakanı rüşvete bağlayabilir mi? Bu nasıl bir Türkiye'dir? Değerli arkadaşlarım, şimdi televizyonlarda bunlar çok konuşuluyor ve çok tartışılıyor. Yolsuzluk ve rüşvet Türkiye'nin bir numaralı gündemi oldu. Bir de bir usul çıktı. Bir ülkenin başbakanı Türkiye'yi ziyarete geliyor. Ve Türkiye'nin bazı konularında kendi ülkesiyle olan ilişkilerini güçlendirmek ve bazı projeleri birlikte uygulamak düşüncesiyle ziyarete geliyor. Ziyaret yapılıyor. Bir saat bir görüşme. Sonra çıkıyor bir başbakan bu tarafta, bir başbakan bu tarafta. Birisi söz gelimi şimdi İspanya'dan gelen başbakan, birisi de bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan. Orada İspanya ile Türkiye arasındaki ilişkilerin nasıl olduğunu, nasıl geliştiğini, Sayın Başbakan'ın bu dönemdeki yapmış olduğu ziyaretle ne gibi daha iyileştirme olacağını, nasıl bir yatırım yapılacağını, nasıl bir sosyal ve kültürel ilişkilerin kurulacağını konuşmaları gerekirken bizimki sazı eline alıyor, yolsuzluk ve rüşvetin üzerini örtmek için ne varsa anlatıyor.
İspanya'yı ne ilgilendirir? İspanya kralının kızı yolsuzluktan dolayı savcılığa gidip ifade verdi. Eğer Türkiye'de yolsuzluk ve rüşvet konusu bir numaralı gündem haline gelmemişse, olmamış olsaydı İspanya kralının kızından haberiniz olur muydu? Evet. Şimdi İspanya'nın başbakanı Türkiye'de ne varsa öğrendi ve gitti. Gittiği yerde bu hükümete karşı güveni, saygısı olacağını mı zannediyorsunuz? Türkiye ile olan ilişkilerini mesafeli kılma yolunu bu iktidar devam ettiği sürece tercih etmeyeceğini nereden biliyorsunuz? Türkiye'de ne yapıyorsan yap. Başka ülkelere gidip Türkiye'yi şikayet etmek, Türkiye'de yaptığın ne varsa her türlü kirliliği anlatmak mecburiyetinde misin sen? Önce milletini anlat. De ki benim iktidarım döneminde %51 vatan evladı bana oy verdi. Milliyetçi Hareket Partisi'ni destekledi. Ben de bir şeyler yapmanın gayret içerisinde oldum. Ama 17 Aralık'ta bir bomba patladı. Hükümetimin büyük çoğunluğu yolsuzluğun içerisine girmiş. Bu böyle devam edemez. Bu doğru mudur değil midir tam bilemiyorum. Onun için yargı yolunu açıyorum. Savcıyı, kolluk kuvvetleri olan emniyeti davet ediyorum. Yolsuzluk ve rüşvet nerede varsa kökünü kazıyın. Nereye kadar uzanıyorsa kökünü kazıyın. Bizim Bilal oğlana da geliyorsa onu da aynı şekilde yapın demesi lazım. Değerli arkadaşlar, bunu demiyor. Herkesi suçluyor. Bana komplo yapıyorlar diyor. Sana ne komplo yapalım? Zaten komplonun içinden geldin, komployla da gideceksin. Değerli arkadaşlar, onun için bu seçimler önem arz ediyor aziz vatandaşlarım. Bunlarla mücadele etmek için yanlış yollara yürümenin bir manası yok. Önünüzde demokrasiyle bu işi çözmek lazım. Demokrasiyle çözüm ise sandıktır. O bakımdan hepinizin sandığa gitmesi bu yönüyle anlamlıdır. Bu milli iradeyle gelmiştir. Haydi milli iradeyle Abbas yolcu diyelim gitsinler. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sebepten dolayı belediye seçimleri de çok önem arz ediyor. Şimdi Yahşihan Belediye Başkan adayımız Osman Türk Yılmaz Bey'dir. Bu değerli kardeşimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı olarak Yahşihan'a takdim edilmiştir. Mustafa Pekdoğan Beyefendi Kırıkkale Merkez Belediye Başkanlığı'na, İl Belediye Başkanlığı'na takdim edilmiştir.
Biraz evvel Keskin'de Ömer Bey ilan edildi ve çalışmalar devam ediyor. Seçim bürosu açıldı. Ondan önce Mustafa Pekdoğan Bey'in seçim bürosu açıldı. Şimdi de Osman Türk Yılmaz Bey'in seçim bürosu açıldı. Bu seçimlerle hem Adalet ve Kalkınma Partisi'ni oy kaybına uğratarak onu uyarmalıyız. Niçin uyarılması gerektiğini milletimize anlatarak milletimizi uyandırmalıyız. Ve Sayın Mustafa Bey'in, Osman Bey'in ve Ömer Bey'in seçimlerde belediye başkanı olacağına önce kendimiz inanmalıyız. Sonra da Kırıkkale'nin alayını inandırmalıyız. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun efendim.
Kıymetli Yahşihanlılar, saygıdeğer Genel Başkanımız, Belediye Başkan Adayımız Osman Türk Yılmaz'ı ve Kırıkkale Belediye Başkan Adayımız Mustafa Pekdoğan Bey'i sizlere emanet ederek Seçim İrtibat Büromuzun açılışlarını gerçekleştiriyorlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Aday adayımızı.
Şehir asıl öbür tarafa yayıldı efendim. Burası eski yerden, yeni yerden, diğer tarafa. Yolun kenarı sahil. Tamam.
Hilal yıldız barışmalı, barışı için yarışmalı.
Devlet Hocası alanımıza teşrif edeceklerdir.